Sen hemen git üstünü değiştir.
Sen üstünü değiştir.
Büyük baba, büyük anne.
Ne oluyor? Biliyordum. Biliyordum. Bir terslik vardı. Sen odanda değildin. Doğruyu söyle Swara. Doğruyu söyle. Çünkü hepimiz bir numara döndüğünü biliyoruz. Söyle. Bu ne? Bu nedir? Bunun anlamı nedir?
Yani bizim arkamıza ne iş çevirdi? Önce söyle bana. Neden Bengalli'nin torunu gibi giysiler giydin sen? Hı? Eyvahlar olsun sana. O kız benim torunumu kötü etkilemiş.
Ragini, gözlerini kaçırma. Bize ne olduğunu anlat hemen.
Beni affet büyük anne ama doğruyu nasıl söyleyebilirim?
Neredeydin sen? Neden söylemiyorsun?
Anneanne, sana olanları anlatacağım. Aslında herkes Şeker amcayla annemi çok yanlış anladı. Gerçekte herkesin gördüğü ve düşündüğü şeyler olmadı.
Gerçek bu babaanne. Lakşya beni görmeye gelmiş. Ve Şarmişta teyzeyle babam da onu kurtarmak için bunu yaptı.
Buna ne gerek vardı? Neden o adamın kızı için benim kızım rezil oluyor? Olmaz. Sürekli buna izin veremeyiz. Yapmadığımız bir şeyin suçunu kabul edemeyiz. Şimdi bütün mahalleyi toplayıp gerçekleri anlatacağım. Herkes gerçekleri öğrensin. Hepsi o gardiyanın torununun başının altından çıktı.
Ne cüretle bu saatte torunumu görmeye gelir bu çocuk? O Bengali de işin içinde. Kızı ve torunu da bu işin içindeler tabii.
Anne kes artık.
Şermi, seni aşağılamalarına izin vermem. Şekar korkak olabilir ama ben değilim.
Anne, lütfen.
Olmaz!
Anneanne dur!
Bırakın beni! Bugün o Şekar'ı herkese rezil edeceğim.
Anneanne bunu yapmayacaksın. O bir yabancı değil. O benim babam. O benim babam. O benim babam. Benim babam.
Swara, ne diyorsun sen?
Doğruyu söylüyorum anneanne. O benim babam.
Kes sesini! Yalan söyleme.
Anne, bu bize öğretmediğin tek şey yalan söylemek. Swara doğruyu söylüyor.
Hayır. Hayır. Bu doğru değil. Hayır.
Anne. Anne. Onu çok sevmeme rağmen birlikte olamayacağımızı bilmiyordum ben. Olanlardan sonra Şekar'ın beni asla terk etmeyeceğini sanıyordum. Ama her şey mahvoldu. İlişkim, hayatım, her şey. Belki benim hatamdı. Benim yüzümden oldu anne. Üzgünüm anne. Sana gerçeği söylemeyi defalarca denedim. Ama nedense cesaret edemedim. Üzgünüm anne. Ama bu doğru. Şekar Swara'nın babası. Bu gerçek. Bana hayatım boyunca çok acı verecek anne. Lütfen beni affet anne, lütfen. Üzgünüm anne. Üzgünüm.
Buradaki tüm hata o Bengalli'de. O Bengalli benim düşmanım. Bu yüzden bunları yaptı.
Torunun rezil olmasın diye o düşmanının torunu neler yaptı. Yoksa tüm mahalleye rezil olacaktı. Eğer Lakshya ile Ragini'yi birlikte görselerdi tüm mahallede laf çıkardı. Bunu çok iyi biliyorsun anne.
Ne? Yani Lakşya orada mıydı? Şarmişta ile aranızdakileri duydu mu? Yani geçmiş ilişkinizi öğrendi mi? Ah yüce Tanrım bizi koru. Ya gidip bunları babasına söylerse? Her şey mahvolur. Sonra bu nişanı atarlar.
Çok şükür. Sonunda geldin. Biliyorum. Bu yapacağım şey çok yanlış biliyorum. Yine de iki kişinin hayatı kurtulacak.